Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bir dakika, hemen görüntümü açayım. Saniye. Evet. Şunu nereye koyayım? Evet. Şimdi oyuna başlayacağız. Lan bu ne ses? Bir dakika. Ne var ya? Bir dakika arkadaşlar, şu kamerayı bir büyüteyim. Şöyle. Evet. Evet, şimdi bu arada bu arkadaşlar, bu oyunu ilk defa oynuyorum. Evet, neyse. Hangi takımı seçecek? Hemen bakayım. Türkiye ve Türkiye. Arkadaşlar bu arada bu oyun dandik bir oyun biliyorsunuz. Ben bir kere oynamışım. Neyse. Şuradan da Tunus'u seçecek. Evet. Zorluk normal olsun, uzatma altın olsun. 3 dakika olsun. Maç kısa olsun yani. Lan. Arkadaşlar burada ben oyunu oynarken çok sinirleniyorum. Neyse, evet. Oyuna başlayacağız. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ilk defa oynuyorum bu oyunu. Evet. Biliyorum biliyorum. Hadi. Bu kimden arkadaşlar? Bu ne? Bu ne lan? Oyuna bak arkadaşlar. Nasıl bir şey lan? Lan oğlum. İsimler lan bunlar arkadaşlar, Türkiye'de oynayan futbolcular mı lan? İsimler. Çelik mi? Ozan Tufan'ın ismine bak lan oğlum, bu ne biçim boktan bir oyun. Dal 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 dal. Oyuna bak arkadaşlar. Hayatımda böyle bir de 100 milyon indirmesi var lan, bu oyunu kim indiriyor? Bok gibi ya, şunlara bak. Siktir git. Yılmaz'a bak sen. Yılmaz. Burak Yılmaz'ın ismine bak ya. Burak Yılmaz. Futbol mu oynuyor şimdi? Neyse hadi hadi şut. Neyse. Hadi Yusuf, hadi Yusuf, al şu topu. Oğlum hayatımda bu kadar boktan bir oyun görmedim arkadaşlar. PES buna var ya bin basar lan. Ya siktir git. Oyunculara bak, kel. Lan bu kim? Okay isme bak ya. Hadi hadi Melih Demirkal. Demirel galiba arkadaşlar bu Melih Demirel. Neyse al. Hadi Ozan. Lan oğlum. Ya hayatımda bu kadar kötü oyun oynamadım. Bu ne? Lan dal dal dal. Kel. Arkadaşlar o Zeki Çelik kel mi? Senin Allah belanı versin Yusuf.
Dal dal. Ha, bir gol atamadık ya. Lan dalsana. Vallahi dokunduysam piçim. Ya siktir git. Lan dalsana Allah'ın cezası bak en son bir tane koyacağım. Sonraki devre. Hadi hadi bir tane gol. Lan neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Niye vurmuyorsun ya? Hayatımdan gördüğüm en boktan boktan oyun yani. Taraftarların seslerine bakın ya. Kısık geliyor bir zaman. Kaleye yaklaşınca ses çıkıyor. Bok gibi oyun demiş. Hadi hadi bir gol. Bir gol. Ah be. Vur. Vur. Bırak. Evet. Hadi bırak. Vur. Oy, gole yaklaştık ha. Hadi hadi bir gol gelmiyor ya. Lan sen ne biçim oyunsun? Hadi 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 bak. Ya ananı var ya lan. Ya bir de oynarsan bu oyun şerefsiz mi ya? Siktir git. İsme bak ya. İsim bile boktan ya. Hadi senin ben oyuncun yapımcısına. Gözünüz kör mü böyle bir oyun yaptınız? Yani var ya ben yapsam arkadaşlar daha iyi yaparım ya. Bok gibi oyun. Ya siktir gitmeyin. Ayağını kırarım senin. Ayağını kırarım senin o götünü. Bu çocuğu. Ya paslaşmalara bak ya. Ne oldu? Ha arkadaşlar yendik. Neyse bir tane daha maç yapıp sonra videoyu kapatacağım. Ne oldu lan? Heh. Arkadaşlar şimdi bir kere daha maç yapalım. Yani oyuna bak yani. Hayatımda gördüğüm en kötü oyun yani. Bir de 100 milyon indirmesi var lan. Arkadaşlar gözünüz kör mü sizin böyle bir oyun indiriyorsunuz? Hadi hadi bırak.
Senin Allah belanı versin Burak köpek. Senin kel kafana orospu çocuk. Hadi hadi dalsana. Lan dal dal. Lan dalsana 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 dalsana. Sonra da telefonu kırıyorum. Annem geliyor benim kafamı gözümü patlatıyor ya. En sonunda var ya büyük Çarkır kim lan? Uğurcan Çakır. Lan bu niye kel? Ay sizin ben kalitenize, sizin de sizin futbolcu bilginize de. Sonra da telefonu kırınca annem benim kafamı gözümü kırıyor yani. Vursana, neyi bekliyorsun? Vursana, vur. Dal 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 dal. Lan vallahi ben lan. Ya vallahi ben bu oyunu bir daha yüklersem köpeğim ya. Ya siktir git ya. Siktir git. Vallahi bir daha yüklersem şerefsizim. Bir daha yüklersem şerefsizim. Şimdi ilk yarı bitmiş. Bu arada arkadaşlar bir dakika şu Mobizen'i de şuraya çekeyim. Bu ne? Çık. Sizin reklamınızı da sizi de ben bilmem ne yapayım. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Siktir git. Siktir git. Hadi hadi bırak bırak. Oha arkadaş gol atar mıyız? Ya babamla annem evde bağırıyorlar ya. Telefon konuşuyorlar arkadaşlar. Neyse bir tane gol atabilir miyiz? Kale nişan alıyorum, nereye atıyor ya? Yüklemeyeceğim vallahi, bir de bu oyunu yüklemiyorum ya. Vallahi yüklemeyeceğim ya. İstediğiniz yapın. Arkadaşlar bu arada sonraki videomda Stumble Guys oynamayı düşünüyorum. PES de oynamayı düşünüyorum. Tabi videoma like atarsanız, tabi atmıyorsanız da atmayın. Ama atın yani. Niye atmıyorsunuz ki? Neyse hadi. Hadi hadi Okay al şu topu. Okay senin ananı ben.
İsme bak, ismi bile boktan. Lan hadi. Hadi hadi Burak. Hadi. Lan kim bu? Ha, Burak Yılmaz. Okay. Oğlum ilacı gel benim ayaklarımı gözümü kır. Sarı kartı al, buruştur. Anladın sen. Orospu çocuğu. Siktir git. Hadi. Friki kullanacakmış. Koş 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 Ozan Tufan koş koş koş. Götünde 10 kilo bok var. Şişmanlıyor. Biz yapınca bize sarı kartları döşüyor. Kırmızı kartı onlar yapınca biz sarı kart bile çıkarmıyor. Ya niye ben oynayınca böyle oluyor ki? Ya koş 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 Burak al. Pardon Okay'mış. Ver Burak. Yusuf. Ah! Korner ananı babanı. Vur. Kim? Hadi. Umut Meraş'ın ismi Hakan Çalhanoğlu. Lan dalsana. Lan lan. Ver pasını. Lan dalsana. Ya dalma bile bok gibi ya. Maç bitti mi? Bir dakika arkadaşlar. Şu Mobizen'i nereye koyayım ya? Tamam. Uzat. Lan oğlum kamerayı var ya böyle yapınca şey oluyor arkadaşlar. Şöyle kaleye vurmaya düşünüyorum. Lan Mobizen mi var orada? Hadi. Malum. Taraftar sesi bile bok gibi. Hadi hadi Ozan. Bas. Hadi arkadaşlar bir çalım deneyelim. Ya gelmiyor ki pas. Vallahi pas gelmiyor. Yemin ederim ki gelmiyor ya. Bas. Lan çık. Her şut kaleci kurtarıyor.
Ne oldu?
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Lan yeter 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 ya, top top.
Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak. Arkadaşlar kaleci de var.
Ya siktir git, ben her zaman arkadaşlar bu oyun oynayınca
Aa, kafayı yersin. Hocam kartlarımız ne ala?
şey mi çıkması gerek yani? Devam edelim şöyle. Hadi bir gol atalım. Ya şu Mobizeni var ya en sonunda. Hadi hadi bırak bas oğlum. Ya vursana vursana vursana. Neyi bekliyorsun sen? Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Lan dal. Lan dal. Bu çocuk. Arkadaşlar indirmeyin gigabyte'ınıza mega. Aa, penaltı. Şuraya atalım. Arkadaşlar bir de bir yaptık. Hatta şuradan göstereyim. Kamerayı şuraya koyayım. Ne oldu lan? Çık git lan. Arkadaşlar odaya girip duruyorlar ya. Oha oha. Şuraya. Şuraya arkadaşlar nereye atalım? Şuraya atalım. İki tane attık, onlar sıfır tane attı. Şu yana atalım. Lan ben zaten yana atladım lan. Sen niye oraya atlıyorsun? Lan. Ya bir bağırmayın ya var ya. Arkadaşlar bu arada sakın bu oyunu indirmeyin. Ben size tavsiye vereyim. Bok gibi oyun çünkü. Ben zor dayandım. Yendik. Neyse. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldik. Evet, bundan sonra videoda Granny çekeceğim. Kendinize bakın, videoya like atmak. Lan çarpılıyordum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinizi seviyorum, hadi. Hadi bay bay.